Merhaba arkadaşlar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yayınımızın konusu şu anda arkamızdaki ekranda da gördüğünüz gibi tirşik pancarını görmektesiniz. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz bu tirşik pancarını e, bu biçimiyle yerseniz e, zehirli etki yapar, ağzınızı kapatır. E, tabii ki bunu asla denemeyin arkadaşlar. Ama bu ekranda görünen bu tirşik pancarını eğer ehli biri tarafından yapılırsa o zaman resmen bir şifa kaynağı olmaktadır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, e, şu anda ekranınızın sağ üst köşesinde bulunan linki izlerseniz bunun adım adım nasıl yapıldığını oradaki videomuzda sizlere göstermekteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar demin de dediğim gibi eğer bu işi ehli iyi bilen bir tarafından yapılırsa o zaman resmen bir şifa kaynağı olmaktadır. Ee, bunu size söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun yanında e, yine sağ üstteki e, linkten seyredebilirsiniz. E, yine tirşiğin nasıl yapıldığı ve tirşiğin nerelere iyi geldiğine ilgili faydalı bilgilerini öğrenmek istiyorsanız bu videoyu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu iki videonun linkini açıklama kısmında da sizler için koyacağım arkadaşlar. Oradan da tabii ki bakabilirsiniz. Kaynatılıp ehli tarafından pişirilen ve şifa kaynağı olan tirşik aynı zamanda Adana, Mersin, Osmaniye, Kahramanmaraş ve Kahramanmaraş'ın Andırın yöresinde bolca e, yapılmaktadır arkadaşlar. Bunun dışındaki bölgelerde e, tirşiği e, bilen fazla olmamaktadır. E, bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bu saydığım yani Adana, Osmaniye, e, Mersin ve bunun yanında Kahramanmaraş ve Kahramanmaraş'ın Andırın bölgelerinde bazı köylerde bununla ilgili festivaller de yapılmaktadır. Ee, yine bu yıl bu işi çok iyi bilen, yani çok da güzel yapan annem Makbule Gaygılı bu yıl da bize yine tirşik yaptı. Ee, onunla ilgili de görüntüleri şu anda görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Ee, Yapımı ne kadar zor olsa da içimi o kadar güzel ve nefis olan tirşik çorbasının ilgili sizlere kısaca böyle bir bilgi ve güzel bir video yayınlamak istedim arkadaşlar. Umarım bunu severek seyredersiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz videomuza beğeni atmayı unutmayın. Ee, aynı zamanda yine yapmış olduğumuz yayınlara e, videonun altındaki yorum kısmına yorum yapın. E, fikirlerinizi öğrenmek isteriz. Kanalımıza abone değilseniz aynı zamanda kanalımıza abone olabilirsiniz. Bunun yanında videolarımızı sosyal medyada WhatsApp, Twitter, Facebook gibi alanlarda paylaşabilirsiniz. Bütün yayınlarımızda, videolarımızda, canlı yayınlarımızda dediğimiz gibi e, her zaman sağlıklı güzel günler daima sizin olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.